Çok değerli dostlarım, hepinize selamlar. Ben İhsan Yaman. sekiz Ocak haftalık tarama listesi ve piyasa analizini paylaşmak için buradayım. Öncelikle geçen hafta itibariyle paylaşmış olduğum haftalık tarama listesinin kar zarar durumunu Twitter hesabından paylaştım. Üzerinden şöyle kısaca bir geçelim. İşte TurGG yüzde sekizlik bir kar oluşturmuş. Tukaş yüzde sekizlik bir kar oluşturmuş. Konforut yüzde altı nokta elli kar, Magen yüzde beş nokta elli kar, Ma-, Makine Takım yüzde beş kar, Mavi yüzde dört nokta elli kar, Türk Traktör yüzde üç nokta elli kar, İşyat yüzde üç kar, Yükselen ve İş G S'ye başa baş olarak kapatmışlar. Değerlerini, de, değerlendiren olduysa bereketli olsun. Şimdi amacım burada tabii anlatmış olduğum tekniğe göre sizler elinizdeki hisseleri yorumlayın istiyorum. Bu benim sistemimde çıkan hisseler. Ben, e, bazen sistemde çıkan hisselerde gün içerisinde belki dört beş kere hani trade amaçlı girip çıktığım oluyor. Hafta içerisinde belki işte pazartesi günü alıyorum, perşembeye kadar taşıyorum. Bazen de şöyle bir durum oluyor. Hisse alıyorum, pazartesiden perşembeye kadar altı yedi kere hisseye girip çıktığım oluyor. Bunları tabii ki anlattığım nokta, anlattığım sistem ve anlattığım tekniğe dayanarak kendi kararınızı vermeniz çok önemli. Tabii ki işte haftalık tarama listesindeki mantık nedir? Pazartesi almak, perşembeye kadar ya da cuma sabahına kadar taşıyabilirsiniz. Onda sıkıntı görmüyorum. Ben cumaları işlem yapmıyorum tabii ki ama bunun amacı işte çok fazla trade etmeyenler için haftalık trade bazlı pazartesi günü aldın, stop olmadığı süre boyunca perşembe ya da cuma sabahına kadar taşıyarak oradaki belli bir kar zarar dengesini koruyarak takip etmeniz için paylaşıyorum. Ee, tabii ki tekniğinizi geliştirmeniz için de sizler adına iyi olduğunu düşündüğüm için paylaşıyorum değerli dostlar. Ee, şimdi bunu anlattıktan sonra Ocak ayının son günü yirmi dokuz Ocak Cumartesi ve otuz Ocak Pazar günleri İstanbul Şişli ofisimde borsa, teknik analiz eğitimi ve strateji eğitimi gerçekleştireceğim. Katılmak isteyen dostlarımız iletişim numarası üzerinden arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Eğitim içeriği olarak eğitimde ne yapıyoruz? Trend kullanımı ve trendi kendi stratejime göre nasıl kullanıyorum? Trend kullanarak hisseleri nasıl e, seçiyorum? Hisselerde nasıl trade ediyorum? Pozisyon açıp pozisyon kapatmayı neye göre yapıyorum? Bunları aktarıyorum. Bununla beraber indikatör kullanımı, Fibonacci kullanımı, aracı kurum dağılımı ve algoritmik trade nasıl yapılır? Bu sistemde hani trade mantığı sisteminde nasıl uyarlarız? Bununla ilgili bir eğitim veriyorum.
Genellikle kendi trade stratejim üzerinde durarak gerçekleştirdiğimiz bir eğitim oluyor. Katılmak isteyen dostlarımız iletişim numarası üzerinden arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Sınıflarımız dört kişilik oluyor. Yani birebir eğitim şeklinde yapıyoruz. Kalabalık sınıflar yapmıyoruz. O yüzden sınıf dolduğunda kapatıyorum. Kayıt için kayıt yaptırmak isteyenler e, iletişim numarası üzerinden arayarak ulaşırlarsa memnun olurum değerli dostlar. Bunu da anlattıktan sonra gelelim Twitter hesabım Yaman Altre İhsan hesabını takip ederek e, bundan sonrası için haftalı hafta içerisinde günlük trade adına paylaşımlar yapacağım. Buradan takip edebilirsiniz. Twitter hesabım üzerinden sisteme düşen günlük hisseleri buradan paylaşacağım. E, Twitter hesabını takip edip paylaşımları beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. YouTube kanalım İhsan Yaman T V. Görmüş olduğunuz butona tıklayarak kanala abone olabilir. Buradan bildirimleri açarak paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz değerli dostlar. Ee, kanala göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi gelelim piyasa analizi ve haftalık tarama listesi videosuna. Bunun öncesinde kısa bir BIST yüz endeks analizi yapalım. Şimdi beni takip edenler biliyor. Burada paylaşmış olduğum bir grafik var. Çok fazla grafik değiştirme taraftarı değilim. Ee, burada endeks üzerinde özellikle orta ve uzun vadeli grafikler izliyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi benim endekste orta ve uzun vadeli bir grafiğim söz konusu. Burada bunu yol haritası olsun diye çizmiştim. Ee, bunu çizdikten sonra tabii ki Twitter hesabı üzerinden destek ve direnç noktaları ile ilgili de bilgi aktardığımı düşünüyorum sizlere. Şu an dikkat edin, bin dokuz yüz seksen dört sıfır üç direncinin kırmasıyla beraber üçüncü noktaya gitme durumunda, yani iki bin yüz on beş seksen dokuz. Şimdi yılbaşından önce şöyle bir şekil çizmiştim. Yani burada zaten amaç şudur. İşte bu noktaya geldi, direnci test etti, direnci kıramadığı sürece tekrar hani retest amaçlı destek noktasına gelip buradan cevap alıp dönmesini beklediğim için böyle bir e, şekil çizmiştim. Şu an itibariyle buradaki ikinci nokta e, zaten geçerliliğini yitirmiş oldu. Niye? Çünkü bizim bin dokuz yüz seksen dört sıfır üç direncimizi kırarak yukarı yönlü yeni bir kanala geçti endeks. Endeksin kapattığı nokta kaç? iki bin otuz üç nokta otuz iki. Gayet güzel. Bundan sonrası için takip etmemiz gereken önemli direnç noktası iki bin yüz on beş virgül seksen dokuz. Yani bizim için artık buradaki rakam çok önemli. Burayı kırmasıyla beraber zaten zirvede tekrar iki bin dört yüz altı seksen yedilik bir direnç var. Oraya gelince tekrar konuşuruz ama şu an güncel grafik üzerinden yorum yapmamız gerekirse endekse takip etmemiz gereken ilk direnç iki bin yüz on beş seksen dokuz. Bundan sonrası için takip etmemiz gereken en önemli destek seviyesi bin dokuz yüz seksen dört sıfır üç. Yani bu rakamın altında gün içi trade'lerinizi gözden geçirmenizde e, fayda görüyorum. Gün içi trade'leri çok fazla e, inatçı olmamanız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bin dokuz yüz seksen dört sıfır üç altına gelirsek günlük trade edenlerin çok dikkat etmesi gerekir. Ve diğer türlü ise e, hisse bazlı analiz etmenizde fayda görüyorum değerli dostlar. Yani bin dokuz yüz seksen dört sıfır üçün altına geldi ama hissemizde herhangi bir sorun yoksa bunu hisse bazlı yorumlayarak hareket etmenizde fayda var. Eğer ki hissenin, yani endeks desteğin altına geldi, hisse, hissenizde herhangi bir bozulma yok ve destek altında hareketler e, oluşmadıysa hissenizde devam edebilirsiniz. Ee, tekrar söylerim, bunu da hissenize özel bir analiz yapmanızda fayda var. Şimdi gelelim haftalık tarama listesine. Haftalık tarama listesinde yedi hissenin analizini sizlerle paylaşacağım. Paylaşmış olduğum bu yorumları takip ederek elinizdeki hisseleri ve sistemimde çıkan hisselerin analizini kendiniz de yapabilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Buradaki amacım tamamen beş yüz hisse içerisinden kendi sistemde çıkan hisselerle sizlerin işinizi kolaylaştırmaktır. Al, sat, tut şeklinde yorumlar kesinlikle yapmıyorum ve bu şekilde sorular sormazsanız çok memnun olurum değerli dostlar. Gelelim haftalık tarama listesinin ilk hissesi Gerel. Şimdi biliyorsunuz ki elektriğe gelen zam, yani artık çok ciddi bir şekilde elektrik zammı yaşadık ve yaşıyoruz da. E, bu tür zamlarla beraber sektörel bir analiz yapmak gerekirse tabii ki fiyat artışları e, elektrik piyasasında olan, yani enerji piyasasında olan, elektrik piyasasında işlem gören şirketleri elbette ki etkileyecektir. Çünkü şöyle düşünün, yani geçen ay itibariyle yüz birimlik elektrik faturası geliyorsa bu zamla beraber iki yüz birimlik bir elektrik faturası gelmiş olacak ve bu artan yüzde yüzlük marjla beraber şirketlerin kasasındaki parasal hacim de artmış olacak. Tabii ki bu ister istemez şirketlere olumlu yansıyacaktır ama biz bunu teknik olarak yorumlayalım. Şimdi genelde grafiği açtığımızda kapanış dört seksen altı. Yani gün içerisine baktığımızda burada düşen trendin yukarı yönlü kırıldığını görüyorum. sekiz günlük ortalaması üzerinde bir direnç kırılımı söz konusu olmuş. Hisse dört seksen altı kapatmış. Hissedeki bar direnci dört doksan iki, yukarı yönlü hareketlerde takip etmemiz gereken ikinci önemli direnç noktası dört doksan sekizlik görmüş olduğunuz kırmızı yirmi bir günlük ortalama direnci olacaktır. Bununla beraber de, e, takip etmemiz gereken destek noktası dört altmış dört ve dört altmış beşlik sekiz günlük ortalama destekleri olacaktır. Göstergelere baktığımızda Cuma günkü para girişiyle beraber indikatörler gösterge kısmında pozitif bir görüntü sergilemekte. Burada takip etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi de burada görmüş olduğunuz bar desteği önemli. Orta vadeli hareket edenler için bar desteği dört kırk beş olarak takip edilebilir genelde. Her zaman yükselen piyasada destek seviyelerini takip ettiğiniz sürece sıkıntı yaşamaz. Aksine desteğiniz kırılmadığı sürece kar ihtimaliniz her zaman artacaktır değerli dostlar. Haftalık tarama listesinin ikinci hissesi Vesbe. Vesbe kapanışı sekiz sıfır sekiz. Yukarı yönlü hareketlerde takip edilmesi gereken ilk bar direnci sekiz on bir. İkinci bar direnci görmüş olduğunuz tepe noktası sekiz yirmi beşlik bar dirençleri önemli bir şekilde takip edilmesi gerekiyor. Hissedeki sıralı destekleri aktarıyorum. İlk destek noktası yedi doksan dört, yedi doksan sekiz ve bar desteği olan yedi seksen bantları sıralı destek olarak takip edilebilir. Hisseye baktığım zaman, özellikle de hacim bölgesine baktığım zaman tabana yayılan bir hacim söz konusu, gayet de güzel. Yani bu hissenin toplandığını gösteren bir unsurdur. Burada tabana yayılan hacmin gün içerisinde ve hafta içerisinde artmasıyla beraber özellikle, e, hisselerde güzel bir fiyat artışı gözlemlenebilir. Buradaki hacim, yani para girişlerini takip ederek hisseleri yorumlamanıza fayda görüyorum. Tabana yayılan hacimle beraber göstergelerde olumsuz bir durum söz konusu değil. Hissede takip için destek ve direnç noktalarını önemli bir, e, şekilde takip etmeniz gerekiyor değerli dostlar. Vesbe'deki destek ve dirençleri aktardık. Gelelim haftalık tarama listesinin üçüncü hissesi T S K B kapanış bir elli yedi noktasında. Hissedeki bar direnci bir altmış, önemli bir direnç olmuş. bir altmışlık bar direnci üzerinde, e, hacmin gelmesiyle beraber yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Hissedeki tek sıkıntı, e, baktığımızda hacimsiz bir hareket söz konusu. Önümüzdeki hafta T S K B için önemli bir evre olacak. Hacim girişiyle beraber yukarı yönlü hareketlerin gelmesini bekliyorum. Çünkü şu kısma baktığınızda hissede uzun süredir bir yatay bant söz konusu. Bunu artık kırması gerektiğini de düşünüyorum. Ama ne olursa olsun her zaman destek seviyelerimiz çok önemli olacaktır. Kapanış bir elli yedi, hissenin bar desteği bir elli bir, ortalama desteği ve <clears throat> stop olunması gereken en önemli rakam ise bir kırk sekizdir. Yani bir kırk sekiz altında T S K B'de çok fazla inat etmemek gerekiyor. Özellikle işte pazartesiden perşembe işlem yapanlar için bir kırk sekiz altında pozisyonu kapatmakta fayda görüyorum. Ee, göstergelerde de gayet olumlu bir senaryo söz konusu. Destek seviyelerinizi ve direnç seviyelerinizi takip ederek pozisyonlarınızı değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar.
T S K V'yi anlattıktan sonra haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Katmer. Kapanış bir kırk beş. Uzun zamandır aslında takibimde ve trade de ettiğim hisselerden bir tanesi. Sıkıntı şu, hani bir patlama bekliyoruz ya hissede. O patlama olması için aslında yeterli bir hacim oluşmadı. Kapanış gayet güzel. Zaman zaman da güzel hareketler de etse yukarı yönlü sert vuramıyor. bir kırk beşlik bir kapanış söz konusu. Yukarı yönlü hareketlerde elli günlük ortalama direnci bir kırk altı, yani e, kapanışı direnç noktasına yakın yerde kapatmış. bir kırk yedilikte bar direnci söz konusu. Burayı kırmasıyla beraber yukarıda görmüş olduğunuz iki yüz günlük ortalama direnci bir altmış yedi önemli bir şekilde takip edilmesi lazım. İşte o patlama beklediğimiz en önemli nokta bir altmış yedi. Burayı kırmasıyla beraber yukarı yönlü hareketler hızlanacaktır, güçlenecektir. Ama biz e, hafta içerisinde bir kırk altılık bir e, ve bir kırk yedilik yakın dirençleri takip etmemiz gerekiyor. Hissede takip edilmesi gereken e, önemli bar desteği bir kırk, bir kırk iki sekiz günlük ortalama desteği, yani bir kırk iki ve bir kırk altıda da hafta içerisinde hisseyle ilgili inat etmemek gerektiğini düşünüyorum. Hacim olayına baktığımız zaman geçen hafta itibariyle e, özellikle hafta içerisindeki dağılım güçsüz ama cuma günü bir para girişi söz konusu olmuş. Bu para girişiyle beraber de göstergelerin yönünü yukarı yönlü olduğunu görüyorum. Her ne olursa olsun destek seviyelerini özellikle takip etmemizde fayda görüyorum değerli dostlar. Katmer'le ilgili de destek ve direnç seviyelerini sizlere aktardım. Haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Tur G G'yi. Ee, geçen hafta da Tur G G'yi haftalık tarama listesinde paylaşmıştım. Hatta geçen hafta yüzde sekizlik bir marj elde ettik. Geçen hafta paylaştığım fiyat yüz yirmi sekiz otuz seviyesi. Bu haftaki fiyatı yüz otuz üç elli. Geçen hafta e, çok da sert bir hamle yapmadı ama e, hafta içerisinde güzel bir marj oluşturdu. Kapanış yüz otuz üç elli. Bar direnci takip edilmesi gereken e, önemli bar direnci yüz otuz sekiz altmışlık gördüğü en yüksek nokta bar direnci olarak takip etmemiz gerekiyor. Hissedeki destek noktası yüz yirmi altı. Hafta içerisinde pozisyon açanların yüz yirmi altı desteğin altına pozisyonu kapatmaları gerektiğini düşünüyorum. Yani bu bar desteği. E, ikinci destek noktası ise sekiz günlük ortalama desteğini takip edebilirsiniz. Aslında baktığımızda böyle aman aman bir hacim girişi, yani ha, e, para girişi söz konusu değil ama hissede zaman zaman oluşan para girişleri göstergelerin yönünü yukarı yönlü olmasını destekliyor ve de bu da E, hissenin aslında trade yapanlar için olumlu olduğunu gösteriyor. E, tabii şu kısımda özellikle bakmış olduğumuz bu noktada bir yatay trend söz konusu. Burayı kıramamış. Burayı kırması için daha önceki denediği tepe dirençlerinin üzerine atması gerekiyor. TurGG'de e, bu hafta itibariyle de destek ve direnç seviyelerini takip ederek TurGG'de pozisyonlarınızı gözden geçirebilirsiniz değerli dostlar. TurGG ile ilgili destek ve dirençlerini aktardım. Ve haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi AGESA. AGESA'da e, burada oluşan bir flama formasyonu ve sonrasında burada oluşan bir yatay bant söz konusu. Dikkat edin, bu kısımlar önemli. E, hep bu bant aralığında hareket etmiş. Kapattığı nokta yirmi iki altmış, bar direnci yirmi üç olarak takip edilmesi gerekiyor. Hissedeki destek seviyesi yirmi iki yirmi dört altında günlük trade edenlerin pozisyonu kapatması lazım. E, hissenin genel olarak yapısına baktığım zaman en büyük sıkıntı para girişlerinin yeterli olmadığını görüyorum. Aynı şekilde cuma günü ve perşembe günü oluşan bir e, hacim artışı söz konusu fakat yetersiz. Yani önümüzdeki hafta içerisinde de hissede takip etmemiz gereken en önemli unsur para girişlerinin yoğunlaşıp yoğunlaşmadığı olacaktır. AGESA'da kapanış e, fena değil, güzel ama destek seviyelerini takip etmekte fayda görüyorum. Ne zaman şu kanal içerisinden kurtuldu hissede sert yükselişler görülebilir. Aynı şekilde yani bu kanalı aşağı yönlü sert kırarsa, yani destek seviyesini kırmasıyla beraber de e, yukarı yönlü değil aşağı yönlü sert hareketlerde gözlemlenebilir. O yüzden tekniğe uygun hareketlerle pozisyonlarınızı gözden geçirmenizde fayda görüyorum. Yani teknik dışı hareketler kesinlikle tasvip etmediğim bir durum olacaktır. E, bunları dikkate alarak pozisyonlarınızı değerlendirebilirsiniz. Ve haftalık tarama listesinin son hissesi Bera. Şimdi dikkat edin, grafiğe baktığımızda burada artık sıkışan bir trend söz konusu. Hatta uzun zamandır sıkışan bir trend söz konusu. Hissenin kapattığı nokta on yirmi. Hissenin önemli iki direnci var. İlk direnç on kırk iki, ikinci direnç on iki yirmi bir. Yani ilk dirençte on kırk ikilik direnç elli günlük ortalaması, beş yüz günlük ortalama direnci var on iki yirmi bir. Burayı kırmasıyla beraber daha önceki videolarımda biliyorsunuz beş yüz günlük ortalama üzerinde sert hareketler ve aşağısında sert düşüşler olur. Ee, şu an bu hissede dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan bir tanesi de beş yüz günlük ortalama altında hareket ediyor olması. Yani buranın üzerine atmaması durumunda e, yukarı yönlü nasıl sert hareketler olursa aşağı yönde e, buna benzer hareketler meydana gelebilir. O yüzden bahsetmiş olduğum destek ve direnç seviyelerini önemli şekilde takip etmeniz gerekiyor. Kapanış güzel. Daha öncesine baktığımızda aslında blok hacimler var. Yani burada görmüş olduğunuz gibi hisse daha öncesinden bir toplanma söz konusu. Fakat grafiğe baktığınızda burada hissedeki top-, toplanmalar Yukarı yönlü hareketleri e, yani sert bir şekilde olmadığını gösteriyor. Gözlemlemek ve izlemek gerekiyor değerli dostlar. Destek ve direnç seviyeleri çok önemli. Hisse gayet de güzel. Kapanış hoşuma gitti. Kapanışla beraber takip etmeniz gereken direnç noktalarını sizlere aktardım. Ve haftalık tarama listesinde yedi hissenin analizini sizlerle paylaştım. Bahsetmiş olduğum bu teknik yöntemle, işte ortalama tekniğiyle, trend yöntemiyle elinizdeki hisseleri ve sistemde çıkan hisselerin analizlerini kendinizde yapabilirsiniz sevgili dostlar. Haftalık tarama listesiyle ilgili anlatacaklarım bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın değerli dostlar.